Etkinlikler son hızıyla devam ederken AkademiX TV olarak biz de katılımcılar için ayrılan kamp alanını ziyaret ettik.
Bildiğiniz üzere gökyüzü gözlem etkinliğinin misafirleri katılımcılar için ayrılan kamp alanına kendi çadırlarını getirip kurmuşlardı. İşte biz de şu an o kamp alanındayız.
Kamp çadırlarının yanında temiz havanın tadını çıkaran ve yoğun geçen etkinliğin yorgunluğunu atan katılımcılar AkademiX TV mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Genel olarak güzeldi. Özellikle çocuk etkinlikleri hoşumuza gitti. Onun dışında yani teleskopla gece gözlem yapmak keyifli bir tecrübe oldu bizim için.
Ben de çok zevk aldım. Özellikle ailecek burada olmaktan. Çocuklar için etkinlikler, aile katılımı etkinlikler, her yaşa göre etkinlikler çok güzeldi. Zaten hiç teleskopla yapılandan bahsetmiyorum bile. O zaten çok ayrı bir tecrübeydi. O atmosferi deneyimlemek, aktarılan bilgiler hepsi çok güzeldi. Çok keyifli vakit geçirdik. Her şey çok güzeldi.
TÜBİTAK'a huzurunuzda teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik yapmış. Tereddüt ederek gelmiştik ama uzaklardan da geldik, Konya'dan. Ortamı, yapılanları görünce çok mutlu olduk. Gerçekten çok güzel bir ortam. Seneye herkese tavsiye ederim.
Çok da güzel geçti bizim için. Günlerin nasıl geçtiğini anlayamadık. Gayet keyif aldık. Aynı şekilde.
Merhabalar, Ali Kaplan ben. Evet, Antalya'dan geliyoruz. Bu etkinlik bize gökyüzünün daha çok merak ettirmeye başladı açıkçası. Bunun üzerine düşeceğimizi düşünüyorum.
Aynen. Doğru.
Gerçekten çok keyifli geçti. Gerek verilen bilgiler olsun, yapılan konferanslar olsun, gerek yapılan etkinlikler olsun. Gerçekten keyifliydi.
Katılımcılar her yaşa uygun birçok etkinliğin olmasından memnun kaldıklarını ve etkinliğin kendileri için çok eğlenceli geçtiğini belirtti.